İmparator birinci Wilhelm bin sekiz yüz seksen sekizde öldü. Daha liberal bir siyasi yola açık olan oğlu üçüncü Frederick, gırtlak kanserine yakalanıp taç giyme töreninden üç ay sonra öldüğü için sadece doksan dokuz gün hüküm sürdü. Oğlu ikinci Wilhelm yirmi dokuz yaşında tahta çıktı. Wilhelm, ebeveynlerinin liberal fikirlerini reddetti ve muhafazakar bir otokratik yönetime başladı. Başlangıçta siyasi seçkinleri değiştirmeye karar verdi ve bin sekiz yüz doksan yılında Mart ayında Şansölye Bismarck'ı emekliye ayırdı. Kişisel alay ilkesini izleyen Wilhelm, tüm hükümet işleri üzerinde maksimum etkiyi uygulamaya kararlıydı. Genç Kayzer Wilhelm, imparatorluğun dünya üzerindeki etkisini ve kontrolünü artırmak için gereksiz yere saldırgan bir siyasi yol öngördüğü için Weltpolitik olarak adlandırılan dünya siyaseti emperyalist fikirlerini uygulamaya koyuldu. Bismarck'ın görevden alınmasından sonra dış politikalar Kaiser ve Friedrich von Holstein yönetimindeki Federal Dışişleri Bakanlığı tarafından ele alındı. Wilhelm'in giderek daha dengesiz ve pervasız davranışları şüphesiz karakter eksiklikleri ve diplomatik becerilerin eksikliği ile ilgiliydi. Dışişleri Bakanlığı'nın mevcut durum hakkındaki oldukça yüzeysel değerlendirmesi ve imparatorluğun en uygun eylem yolu için önerileri şunlardı. Birincisi, Fransa ve Rusya arasındaki uzun vadeli koalisyonun dağılması, ikincisi, Rusya ve İngiltere'nin asla bir araya gelememesi ve son olarak İngiltere'nin sonunda Rusya ile ittifak arayışına girmesiydi. Daha sonra Wilhelm, Rusya ile Reasürans Antlaşması'nı yenilemeyi reddetti. Rusya her iki ülkede Almanya'nın yeni anlaşmazlıklarından endişe duyduğu için bin sekiz yüz doksan dörtteki ikili ittifakta Fransa ile hemen daha yakın bir ilişki kurdu. Dahası İngiliz bakış açısından İngiliz-Alman ilişkileri Kaiser'in biraz tuhaf bir şekilde umutsuz ve anakronistik olsa da saldırgan imparatorluk angajmanından ve özellikle deniz silahlanma yarışından sapmayı reddetmesi nedeniyle herhangi bir fikir birliğine varmak için hiçbir temel sağlamadı.
Holstein'ın analizi her noktada hatalı çıktı ve Wilhelm de başarısız oldu. Çünkü nüanslı bir siyasi diyalog benimsemedi. Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya ile üçlü ittifaka giderek izole edildi ve bağımlı hale getirildi. Bu anlaşma Avusturya ve İtalya arasındaki görüş ayrılıkları nedeniyle engellendi ve bin dokuz yüz on beş yılında İtalya ittifaktan ayrıldı. bin sekiz yüz doksan yedide Alman İmparatorluk Donanma Ofisi'nin devlet sekreteri Amiral Alfred von Tirpitz, başlangıçta oldukça pratik ancak yine de iddialı olan önemli bir deniz kuvveti inşa etme planını tasarladı. Temelde bir filo olarak yalnızca dolaylı bir tehdit oluşturmasına rağmen Tirpitz sadece varlığının denizlerde sınırsız harekete bağımlı olan Büyük Britanya'yı diplomatik uzlaşmaları kabul etmeye zorlayacağını teorileştirdi. Tirpitz, savaş gemisi inşa programını bin sekiz yüz doksan sekiz yılında başlattı ve Kaiser Wilhelm'in tam desteğini aldı. Wilhelm, filo ile ilgili daha az rasyonel fikirler besledi. Bu fikirler bir gün kendi filosuna sahip olma yönündeki romantik çocukluk hayali ve politikalarını Alfred Thayer Mahan'ın Deniz Gücünün Tarih Üzerindeki Etkisi adlı eseri doğrultusunda yönlendirme konusundaki saplantılı bağlılığı etrafında dönüyordu. Doğu Afrika adası Zanzibar karşılığında Almanya, bin sekiz yüz doksan yılında Alman körfezindeki Heligoland adasını Britanya ile pazarlık etmiş ve adayı bir deniz üssüne dönüştürüp muazzam kıyı savunma bataryaları kurmuştu. Britanya, Alman emperyal çabalarını İngiliz kontrolü altındaki denizlerde yüz yıllık hassas küresel ilişkiler ve ticaret dengesine tehlikeli bir ihlal olarak görüyordu. Ancak İngilizler deniz silahlanma yarışını sürdürmeye karar verdiler ve bin dokuz yüz yedi yılında son derece gelişmiş yeni Dreadnought savaş gemisi konseptini tanıttılar. Almanya bu konsepti hızla benimsedi ve bin dokuz yüz on yılında silahlanma yarışı tekrar tırmandı. bin dokuz yüz beş yılındaki birinci Fas krizinde Almanya, İngiltere ve Fransa'nın Fas üzerinde bir himaye kurma girişiminde bulunması üzerine neredeyse onlarla çatışıyordu. Kaiser ikinci Wilhelm, Fransızların niyetleri hakkında bilgilendirilmediği için üzgündü ve Fas'ın bağımsızlığına desteklerini ilan etti. İkinci Wilhelm bu konuda oldukça kışkırtıcı bir konuşma yaptı. Ertesi yıl Avusturya Macaristan hariç tüm Avrupa güçlerinin Fransa'nın yanında yer aldığı bir konferans düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından Fransızların Fas üzerindeki kontrolünün bir kısmından ancak tamamından değil vazgeçtiği bir uzlaşma sağlandı.
bin dokuz yüz on bir yılındaki ikinci Fas krizi, Fransa'nın oradaki bir isyanı bastırmaya çalışmasıyla Fas konusunda başka bir anlaşmazlığın patlak vermesine tanık oldu. Önceki kavgadan hala acı çeken Almanya, Almanya'nın Fas işlerine müdahale etme hakkından vazgeçmesi karşılığında Fransızların Orta Afrika'daki bazı toprakları devrettiği bir anlaşmayı kabul etti. Bu bin dokuz yüz on iki yılında bu ülkenin tam himayesi altına giren Fas üzerindeki Fransız kontrolünü doğruladı. bin sekiz yüz doksan yılına gelindiğinde ekonomi önceki yirmi yıla kıyasla daha yüksek bir oranda sanayileşmeye ve büyümeye devam etti ve Birinci Dünya Savaşı'na kadar geçen yıllarda önemli ölçüde arttı. Bireysel dallar ve sektörler için büyüme oranları genellikle önemli ölçüde değişti ve İmparatorluk İstatistik Bürosu tarafından sağlanan periyodik rakamlar genellikle tartışmalı veya sadece değerlendirmelerdir. Uluslararası ticarete konu olan emtiaların ve ihraç edilen malların sınıflandırılması ve adlandırılması hala devam ediyordu ve üretim ve ihracat yapısı kırk yıl boyunca değişmişti. Yayınlanan belgeler şu gibi sayılar sağlar. Modern endüstri tarafından üretilen malların oranı bin dokuz yüz yılında yaklaşık yüzde yirmi beş iken üretilen ihracattaki tüketiciyle ilgili ürünlerin oranı yüzde kırktı. bin sekiz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz on dört yılları arasında yaklaşık yüzde beş yüz artan tüm endüstriyel üretim için rakamlar oldukça doğrudur. Tarihçi Perkins, Bismarck'ın ithal tahıla uyguladığı yeni tarifeden daha önemli olanın şeker pancarının ana ürün olarak tanıtılması olduğunu savundu. Çiftçiler yapay gübre ve mekanik aletler kullanımı da dahil olmak üzere geleneksel ve verimsiz uygulamaları hızla terk ederek modern yöntemlere yöneldiler. Şeker ve diğer kök bitkilerinin yoğun ve metodik bir şekilde yetiştirilmesi Almanya'yı bin dokuz yüz on dört yılında Avrupa'nın en verimli tarım üreticisi haline getirdi. Yine de çiftlikler genellikle küçüktü ve tarla işlerinin çoğunu kadınlar yapıyordu. Beklenmeyen bir sonuç özellikle yabancı göçmen iş gücüne olan bağımlılığın artmasıydı.
Modern kimyasal araştırma laboratuvar düzeninin temelleri ve Bunsen brülörleri, Petri kabı, Erlenmeyer şişesi gibi temel ekipman ve aletlerin tanıtımı, görev odaklı çalışma prensipleri ve ekip araştırması on dokuzuncu yüzyılda Almanya ve Fransa'da ortaya çıkmıştır. Bilgi ediniminin organizasyonu, üniversitelerin ve endüstrilerin araştırma enstitülerindeki laboratuvar entegrasyonuyla daha da rafine edilmiştir. Almanya on dokuzuncu yüzyılın sonlarında sıkı bir şekilde organize edilmiş metodoloji ile dünya kimya endüstrisinde lider rolü üstlenmiştir. bin dokuz yüz on üç yılında Alman kimya endüstrisi küresel boyar madde arzının neredeyse yüzde doksanını üretmiş ve üretiminin yaklaşık yüzde seksenini yurt dışına satmıştır. Almanya bin sekiz yüz doksanlarda Avrupa'nın önde gelen çelik üreten ülkesi haline geldi. Bu durum büyük ölçüde tarifeler ve karteller tarafından sağlanan Amerikan ve İngiliz rekabetinden korunma sayesinde oldu. Lider firma Krupp ailesi tarafından yönetilen Friedrich Krupp A G Hoş Krupp'tu. bin dokuz yüz yirmi altıda birkaç büyük firmanın United Steel Works altında birleşmesi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki A B D çelik şirketine göre modellendi. Yeni şirket, yönetim yapılarının rasyonalizasyonuna ve teknolojinin modernizasyonuna vurgu yaptı. Çok bölümlü bir yapı kullandı ve başarı ölçüsü olarak yatırım getirisini kullandı. bin dokuz yüz on üç yılına gelindiğinde Amerikan ve Alman ihracatı dünya çelik pazarına hakim oldu ve Britanya üçüncü sıraya geriledi. Makine, demir çelik ve diğer endüstrilerde Alman firmaları acımasız rekabetten kaçındı ve bunun yerine ticaret birliklerine güvendi. Almanya hakim olan toplumu devlete bağlama zihniyeti, güçlü bürokratik geleneği ve hükümetin teşviki nedeniyle dünya lideriydi. Bu birlikler rekabeti düzenledi ve küçük firmaların çok daha büyük şirketlerin gölgesinde faaliyet göstermesine izin verdi.
bin sekiz yüz doksanlara gelindiğinde Almanların Asya ve Pasifik'teki sömürge genişlemesi İngiltere, Rusya, Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri ile sürtüşmelere yol açtı. Alman bankaları tarafından finanse edilen Bağdat Demiryolu'nun inşası sonunda Almanya'yı Türk İmparatorluğu ve Basra Körfezi'ne bağlamak için tasarlanmıştı. Ancak aynı zamanda İngiliz ve Rus jeopolitik çıkarlarıyla da çatıştı. En büyük sömürge girişimleri Afrika'daydı. bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yedi yıllarında Afrika'nın Namibya bölgesinde Nama ve Herero'lara yönelik sert muamele, Almanlara karşı soykırım suçlamalarına yol açtı. Tarihçiler Herero ve Namakua soykırımıyla bin dokuz yüz kırklardaki Holocaust arasındaki bağlantıları ve emsalleri inceliyorlar. Alman sömürge İmparatorluğu'nun iddia ettiği diğer topraklar şunlardır: Ayı Adası, Togo Hinterland'ı, Alman Somali sahili, Katanga toprakları, Pondoland, Nyasaland yani günümüzdeki Mozambik, Güneybatı Madagaskar, Santa Lucia Körfezi yani Güney Afrika ve Farasan Adaları'ydı.